Ee, buyurun Avdut Bey.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız Bay Prathan?
Çok şükür.
Çok yakışmış.
Giyecek başka resmi kıyafetim yoktu. Bu yüzden mecbur kaldım.
Asta bak ben...
Bakın Bay Shlok Agnihotri. Ben bir çalışanınızım sadece. O yüzden beni düşünmenizi gerektiren bir şey yok. Hem anneniz şu an sizi bekliyor. Sizi özel biriyle tanıştırmak istiyor. Onu bekletmeyin.
Buraya seninle konuşmak için geldim Asta.
Konuşacağımız bir şey kalmadı. Gidin.
Shlok, benimle gel. Baban seni görmek istiyor.
Asta! Ne oldu? Her şey yolunda mı?
Evet baba, sorun yok.
Asta, bu o sarı değil mi? Nereden çıktı bu? Bana söylememiştin.
Aa anne, önce işimi bitirmeme izin ver olur mu? Sonra her şeyi anlatırım. Ben hemen dönerim.
Shlok canım, işler yolunda mı?
İstediğin bir şey var?
Hayır.
Asta, kutlamaya böyle mi hazırlandınız? Bunlar bizim özel konuklarımız. Ve şu ana kadar hiç kimse bir şey ikram etmedi.
Git ne gerekiyorsa yap. Böyle buyurun. Bırakalım beyler sohbet etsinler.
Tamam.
Buyurun.
Tamam.
Dinle, önce Shlok Bey'e git, ona yiyecek bir şeyler götür.
Ee, ne oldu? İyi misin? İyi misin?
Bu şey çok acıymış. <clears throat>
Ee, ama iyisin değil mi? Sana su getirmemi ister misin?
Aa, hayır.
Emin misin? Bunu ben alayım istersen.
Asta. Shlok Bey'e sor bakalım. Yemeğe geçmek istiyorlarsa servise başlayalım.
Efendim, benim sormam şart mı?
Yapma, yeterince gerginim zaten. Mazeret dinlemek istemiyorum, hadi.
Efendim, Shlok Bey. Shlok Bey.
Shlok, sanırım sana bir şey söylemek istiyor.
Nedir?
Mangeş Bey sormamı istedi. Yemeğe geçmek istiyor musunuz yoksa bekleyelim mi?
Servise başlayın. Ee, ben hemen dönerim müsaadenle. Benimle konuşmak istemediğini söyledin. Ama ben aynı şeyi yaptığımda ağlamaya başlıyorsun.
Sen benim yüzüme bile bakmak istemezken, benimse sana her zaman bakmamı istiyorsun. Hı? Niçin açıkça söylemiyorsun? Kalbindeki her neyse söyle bana.
Sen başka biriyle evleneceksin. Benim ne hissettiğimi bilip ne yapacaksın?
Sorularıma sorularla cevap verme. Hissettiklerimi görmemi engelleyemezsin. Gözlerin her şeyi söylüyor. Niçin bu gözler her daim beni arıyor acaba? Niçin beni bir başkasıyla, başka bir kızla gördüğünde öfkeye kapılıyorsun? Bana karşı dürüst olur musun? Gerçeği söyle artık.
Kalbim, gözlerim sana ne söylüyor olursa olsun, duymak istediğin şeyi asla söylemeyeceğim. Çünkü söyleyeceğim şey beni çok incitecek. Bu yüzden söylemeyeceğim.
Hiçbir şey söylemeden de çok şey söylemiş oldun.
Sen bir şey söylemediğin sürece ben de bir şey söylemeyeceğim.
Şükürler olsun. Bugünkü kutlamalardan sonra onu bir daha görmek zorunda değiliz. Sen de artık ondan uzak duracaksın. Ben çok memnun oldum Shlok. Bizim yaptığımız tercihe rıza gösterdin. Artık geçmişi unut ve yeni bir başlangıç yap. Swati'yi geçmişte bırak.
Yeter! Tek bir kelime daha etme.
Seni ne zaman Asta'yla görsem aynı şeyi hissediyorum. Yine büyük bir hata yaptığını düşünüyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.